Çevrenizdeki en zengin insanları düşünün. Eminim onların kullanmasına alıştığınız çok sayıda ürün ve marka vardır. Louis Vuitton, Christian Dior, Givenchy, Tiffany Co, Kenzo. Bakın mesela bu çanta beş bin üç yüz elli euro, şu ceket sekiz bin euro, şu elbise ise yedi bin elli euro. Çok pahalı değil mi? Bu içerikte size pahalı ürünleri değil, tüm bu pahalı ürünleri üreten, satan, hatta lüks takıntısı dolayısıyla artan ürünleri ayırmadan yakabilen birini anlatacağım. He unutmadan bu adamın markası herhangi bir şart altında asla indirimde yapmıyor. Evet, garip biri olduğunu sanırım anladınız. Profilin bu haftaki konusu Bernard Arnault olacak. Tabii ki her şeye en baştan başlayacağız ancak benim sizden küçük bir ricam var. Yalnızca birkaç saniyenizi ayırıp G Z T'ye abone olmanızı rica ediyorum. Elimde onlarca isimlik geniş bir profil listesi var. Eminim o içeriklerimizi de çok seveceksiniz. Hadi şimdi başlayalım. Bernard Arnault beş Mart bin dokuz yüz kırk dokuzda Fransa'nın Belçika sınırına çok yakın bir kasaba olan Roubaix'de doğdu. Asıl adı Bernard Jean Étienne Arnault. Babası iş adamı Jean Leon Arnault, annesi Marie-Josephe Savinel. Bernard'ın babası kayınpederine ait inşaat şirketi Ferret Savinel'in yönetimine geçti, sonra da sahibi oldu. Yani Arnault durumu iyi bir ailede çok iyi şartlarda yetişti. Babası gibi işin başına geçtiğinde çok önemli bir yere gelecekti. Liseyi Maxence Van Der Meersch'te tamamladı. Sonra dünyaca ünlü École Polytechnique adlı üniversitede mühendislik okudu ve bin dokuz yüz yetmiş birde mezun oldu. Mühendislik okuyan Arnault'un babasının inşaat şirketini ve orta karar bir serveti yönetmesi bekleniyordu ancak onun hayalleri başkaydı. Ailesinin durumu iyiydi demiştim. Arnault küçük yaşlardan itibaren piyano dersleri aldı, birçok spor dalı ile ilgilendi. En iyi şartlarda büyüdü yani refah seviyesi oldukça yüksekti. Burada bir detay daha verelim. Annesi tam bir Dior hayranıydı. Diorissimo marka parfüm kullanıyordu. Bernard da lüks markalarla böylece tanışmaya başlamıştı. Bu durum, lüksün getirdiği akılda kalıcılık onun dikkatini çok erken yaşlarda çekmeye başladı. Ancak üniversiteden mezun olmasının hemen sonrasında babasının Ferret Savinel adındaki inşaat şirketine girdi. Burada mühendis olarak çalışırken bir yandan da şirketi nasıl büyüteceğini planlıyordu. Uzun uğraşlar sonrası babasını bin dokuz yüz yetmiş altıda ikna etti ve şirketin odak noktasını değiştirdi. Şirket çok hızlı bir şekilde büyüyen, gelişen sektör olan emlak alanına yöneldi. Arnault hep daha fazlasını ve daha güzelini istiyordu. Bu sebeple şirketin inşaat sektöründeki tüm mal varlıklarını satışa çıkardı. Bu satıştan elde edilen kırk milyon Fransız frangıyla o zaman hızlı gelişen bir sektör olan emlak alanına girmişti. Sonradan ismi değişerek Fernel adını alan şirket, tatil ve konaklama hizmetleri sektörüne yönelerek çok önemli başarılara imza attı.
Bernard Arnault şirketin geliştirme departmanı direktörü pozisyonuna atandı. Bundan üç yıl sonra C E O oldu. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ise babasının yerini alarak şirketin yönetim kurulu başkanlığına geldi. Her şey yolunda ve Arnault'un istediği yönde gidiyor gibi görünse de maalesef öyle olmadı. bin dokuz yüz seksen birde Fransa'da sosyalistler iktidara gelince Arnault ve ailesi Amerika Birleşik Devletleri'ne taşınmak zorunda kaldı. Tabi ticari zekası ona yeni kapılar açtı. Girişimleri sayesinde Florida eyaletinin Palm Beach şehrinde lüks siteler inşa etti. Yani Fransa'daki emlak işini Amerika Birleşik Devletleri'ne taşıdı. İşler güzel giderken takvimler bin dokuz yüz seksen üçü gösterdiğinde Fransız siyasetinde değişiklikler meydana geldi. İktidardaki sosyalistler daha muhafazakar bir ekonomik modele geçiş yapınca Arnault da vatanına geri dönmeye karar verdi. Tam bu sırada onun Fransa'daki işlerinin büyümesini sağlayacak lüks dünyasına giriş yapabileceği bir haber aldı. Fransa hükümeti iflas eden Boussac adlı tekstil şirketini kurtaracak bir girişimci arıyordu. Boussac bünyesinde tekstil fabrikalarının yanı sıra bir temizlik kağıdı şirketi ve Christian Dior markası vardı. Akdeniz çizgisi taşıyan villasını komşusuna satarak Fransa'ya döndü. Döner dönmez güçlü Fransız bankası Lazafe'nin partnerlerinden Antoine Bernheim ile arkadaş oldu. Boussac'ı sembolik bir franklık fiyat ve seksen milyon dolarlık yatırım taahhüdüyle iflas masasından aldı. on beş milyon doları kendi varlıklarından karşıladı. Lazafe'ye de altmış beş milyon dolarlık finansman sağladı. Arnault'un Boussac operasyonunda tek isteğinin Christian Dior olduğu kısa sürede ortaya çıktı. Fransız hükümetine verdiği işçi çıkartmama sözüne rağmen birkaç yıl içinde tekstil ve temizlik kağıdı fabrikalarını kapattı, sekiz bin işçiyi çıkardı. Bir franka satın aldığı şirketin Dior dışındaki tüm varlıklarını satarak beş yüz milyon dolar kar etti. Fransız nezaketinin yerini acımasızlık almış, operasyon hedefine ulaşmıştı. Arnault lüks markaların süpermarketini oluşturma hedefinde ilk adımını atmıştı. Dior'un ardından ünlü moda evi Christian Lacroix, Le Bon Marché ve Loafer'larıyla ünlü Celine'i bünyesine kattı. Ama iş hayatının dönüm noktası için bin dokuz yüz seksen dokuza kadar beklemek zorundaydı. Bu gibi birçok farklı şirketi yavaş yavaş bünyesine katan Arnault, bin dokuz yüz seksen yedide Louis Vuitton ve Montaigne ile birleşince yeni şirketin adının L V M H olmasına karar verdi. Bernard Arnault bu yeni şirketin hisselerine milyonlarca dolar yatırdı. İlk hissedarı olduğu markanın yönetim kurulu başkanı seçildi. Daha sonra L V M H dünyanın en lüks ürün satan şirketlerinden biri haline geldi. Özel yatırımcı olarak dahil olduğu pek çok markayı da yine kısa süre içinde çoğunluk hisseye sahip konuma geçerek şirketine dahil etmeyi başardı. Bunlar arasında Givenchy, Kenzo, Fendi, Louis Christian Lacroix gibi köklü moda evleri bulunuyor. Tabii Arnault'un yatırımını sadece bir alana yaptığını düşünmemelisiniz. Moda dışında lüks içecekler, Sephora kozmetik zinciri, dünyanın en büyük duty free zinciri, D F C Group, Tag Heuer saatleri ve yetmiş beşe yakın daha pek çok ürün markası da Arnault'un eline aldıktan sonra sektörün en güçlü markası haline getirdiği isimler arasında.
Bu arada tüm yoğunluk, başarı ve gücün arkasında tabii ki ailesinin de desteği büyük. İki evlilik yapan Arnault'un beş çocuğu var. Çocukları da tıpkı kendi gibi küçük yaşlarda çalışmaya başladı. Mağaza ziyaretleri, eğitimler ve daha fazlası. Bugün Arnault ailesi üç yüz seksen beş milyar euro piyasa değerindeki L V M H'ın yüzde kırk yedisine sahip. Şirketteki oy hakları ise yüzde ellinin üzerinde bulunuyor. Geçtiğimiz yıl seksen milyar euroluk cirosu olan marka on beş milyar euroya yakın net kar sağladı. yetmiş dört yaşındaki Arnault şirketin aile içinde kalması için yıllardır uğraşıyor. Çünkü bu büyük markayı yıllarca aile içi anlaşmazlıklar yaşayarak zayıflayan firmaları bünyesine katarak büyüttü. Kendi markasının da o duruma düşmesini istemiyor. Bunun için geçtiğimiz yıl yönetim kurulu şirket C E O ve başkanı için zorunlu emeklilik yaşını yetmiş beşten seksene çıkarmaya ikna etti ve L V M H'ın aile kontrolünde kalmasını garantileyen bir kurumsal yapı oluşturdu. Çocuklarından en büyüğü kırk sekiz yaşındaki Delphine, Christian Dior'un başkanı ve C E O'su. Aynı zamanda L V M H'ın yürütme ve yönetim kurulu üyesi. kırk altı yaşındaki Antoine grubun imaj ve sürdürülebilirlik çalışmalarının başında. Ayrıca erkek giyim markası Berluti'de C E O, İtalyan lüks mağazası Loro Piana'da başkan. L V M H'ın yönetim kurulu üyesi. İkisi de Arnault'un Anne Duvrin'le ilk evliliğinden. Üç küçük kardeş ise Kanadalı piyanist Hayley Maxey ile ikinci evliliğinden. otuz bir yaşındaki Alexander, Tiffany Co'nun ürün ve iletişim idari başkanı yardımcısı, yirmi sekiz yaşındaki Frederick, Tag Heuer'un C E O'su, yirmi dört yaşındaki Jean ise Louis Vuitton'un saat direktörü. Arnault'un çocuklarıyla olan ilişkisi de oldukça güçlü. Bir gazeteye verdiği röportajda çocukların arasında koltuk düellosu olmayacağını söylüyor. Çünkü onları iyi yetiştirdiğini ve her zaman çalışmalarına destek olduğunu da ekliyor. Ailenin ayda bir kez iş yemeğinde buluştuğunu da ekleyelim. Beş kardeş her ay L V M H merkezinin çatı katında öğle yemeği için babalarıyla buluşuyor. Bir buçuk saat boyunca iş konuşuyorlar. Bunun içinde mali konular, yeni ürünler, sosyal medyada markalarla ilgili yapılan içerikler gündeme getiriliyor. L V M H eski dijital işler yöneticisi Ian Rogers, Arnault ile ilgili anlattığı bir hikayeye göre çocuklarından Alexandra işletme eğitimine dokuz yaşında kahvaltı sofrasında başladı. Delphine on yaşına geldiğinde babasıyla beraber Dior mağazalarına gidiyordu. Bernard Paris'teki L V M H mağaza ve tesislerinde çocuklarıyla birlikte hafta sonu teftişlerini otuz yıldır sürdürüyor. Çocuklar çalışmaya başlayınca babaları markaları öğrenmeleri ve performanslarını izlemek için her birine bir akıl hocası tuttu. Delphine ve Antoine en alttan başladı. Delphine on yedi yaşındayken tezgahta Dior parfümleri satıyordu. Zamanla üst kademelere yükseldiler. En küçük üçü ise üst makamlara daha çabuk geldi. L V M H Moda grubunun eski başkanı ve Tory Burch'ün şu anki C E O'suna göre bunun sebebi muhtemelen vaktin daraldığını ve öğrenme sürecinin hızlanması gerektiğini düşünmesiydi. Arnault ailesi sahip olduğu markaların ne kadar büyük bir marka haline geldiğinin farkındaydı ve kendilerini göstermekte hiç vakit kaybetmediler. Alexander Tiffany de henüz iki yılını doldurmadan Beyoncé ve Jay-Z ile yaptığı anlaşmalarla sosyal medyada büyük ses getirdi. iki bin on altıda da babasını bin sekiz yüz doksan sekizde kurulmuş Alman alüminyum bavul üreticisi Rimowa'yı satın almaya ikna etmiş ve kullanışlığıyla ünlü bavulları havalı hale getirmek için hemen harekete geçmişti. Delphine yüksek profili yetenek yarışması L V M H Genç Moda Tasarımcıları ödülünü organize etti. Antoine'de birçok L V M H şirketinin geçmişte kapalı olan kapılarını açtı, birçok tanıtım günü düzenleyerek halkı fabrika ve atölyelere davet etti. Çocuklar markaya girmeleri için babalarının asla kendilerini zorlamadığını söylüyor. Hatta çocuklarından Frederic kendisi gibi beni de bir şekilde aile işi için canımı verecek kıvama getirdi diyor. Şimdiye kadar anlattıklarımdan Arnault'un çalışmaya olan düşkünlüğünü, zenginlikten ziyade büyüyüp en iyisi olacağını düşündüğü markalara yatırım yaptığını sanırım anladık. Bunun örneklerinden de bahsedelim. Arnault'un holding şirketi Ageş, TikTok ana şirketi ByteDance ve Netflix gibi şirketlere yatırımı olan risk sermayesi şirketi Agle Ventures'u destekliyor. bin dokuz yüz doksan sekizden iki bin bire kadar Arnault Europe Web Holding aracılığıyla çeşitli web şirketlerine de yatırım yaptı. iki bin sekizde yat işine girdi ve iki yüz elli üç milyon euroya ultra lüks yat inşa eden Princess Yacht firmasını satın aldı. Daha sonra Royal Van Loon'un kontrolünü neredeyse aynı miktarda ele aldı. Bernard Arnault'un en büyük iş mottosu lüks hep para kazandırırdı. Rakamlar da bunu gösteriyor. L V M H geçen yıl yetmiş dokuz nokta iki milyar euroluk rekor satış yaptı. Hisseleri son üç yılda yüzde yüz elli artan şirketin bugünkü piyasa değeri beş yüz milyar doların üzerinde. Avrupa pazarında bu miktarı aşan ilk firma da yine L V M H. Markanın başarısında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki performansının yanı sıra pandeminin ardından Çin'deki satışlarının yeniden toparlanması da etkili. Pandemi zamanında Çin'deki kısıtlamalar bu pazardaki harcamaları azaltmıştı. L V M H'ın C E O'su ve dünyanın en zengin milyarderlerinden Arnault, şirketin iki bin yirmi üçe girerken kendinden emin olduğunu açıklamıştı. Dediği gibi de oldu. Pandemi sonrasında o sırada azalan satışlarını katlayarak artırdı. Sürekli çok çalışan ve üzerine koyarak devam eden bir geçmişi olan Arnault ile ilgili geçtiğimiz günlerde beklenmeyen bir dava gündeme geldi. Bernard Arnault'un adı kara para aklama davasında geçti. Söz konusu soruşturma kapsamında Arnault şüpheli konumunda değil ve ona yöneltilen bir suçlama yok. Ancak iki bin yirmide dahil olduğu bir gayrimenkul işlemiyle alakalı dosyada adı geçiyor. İlerleyen süreçte dava nasıl sonuçlanacak, bu durum onu nasıl etkileyecek, bunu da zaman gösterecek. Ve son olarak çocukluğunda fark ettiği lüks ve kaliteye olan düşkünlüğü bugün Arnault'u dünyanın en zengin insanları sırasında hep en üstlerde tuttu. Elon Musk ve Jeff Bezos'la yarıştığı sıralamada Forbes'ın Mayıs iki bin yirmi üç listesinde birinci sırada yer aldı. Bu daha ne kadar devam edecek? Başarı ondan sonrasında çocukları için de aynı devam edecek mi gibi sorular da sürekli gündemde. Yılları onları zamanı geldiğinde bu lüks dünyasındaki krallığı sürdürebilmeleri için yetiştirmekle geçti. Yerine kimin geçeceğini ancak o emekli olduğunda öğreneceğiz ama Arnault'un hisseleri sadece soyundan gelenlerde kalmaya devam edecek gibi görünüyor diyebiliriz.
Çevrenizdeki en zengin insanları düşünün. Eminim onların kullanmasına alıştığınız çok sayıda ürün ve marka vardır. Louis Vuitton, Christian Dior, Givenchy, Tiffany Co, Kenzo. Bakın mesela bu çanta beş bin üç yüz elli euro, şu ceket sekiz bin euro, şu elbise ise yedi bin elli euro. Çok pahalı değil mi?